Biz bugün abimin odasını yapıyoruz. Bakın bakın, çok güzel. Biz dişlerimizi fırçalıyoruz. Kardeşim küçük olduğu için çantamıza koyuyoruz. Bakın abimin koltuk altı, parfümü ve dünyası. Bakalım, çevirelim bakalım. Burası nedir? Okuyun. Yorumlara yazın. Bakın, ıslak mendilimiz var. Böyle. Abim yatağını hiç neydi toplamaz yani. Bakın. Bakın bu abimin koltuğu. Gitarına bakın. O aslında benim gitarım, kardeşim korktuğu için odamızdan çekildirdik. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı ve bildirmeyi unutmayın. Görüşürüz.